أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت الدَّعْبَ الله ربهما لئن اتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما. فتعالى الله عما يشركون ايشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا انفسهم ينصرون وان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم ادعوتموهم ام انتم صامتون ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَيْدٍ يبطشون بِهَا أَمْ لَهُمْ أَعْيُنٌ يُبْصِرُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِ فَلَا تُنظِرُونَ Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 174. sayfası Araf suresinin 188 ila 195. ayetleri. Yüce Rabbimiz ilk ayeti kerimede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben buyuruyor ki Habibim o müşriklere söyle. De ki, ben kendi faydam ve zararım için bile hiçbir şeye malik değilim. Ben gaybı bilmem. Ben ancak uyarıcıyım. Bunu onlara anlat ve ifade et. Senden saçma sapan şeyler istemesinler. Devam eden ayeti kerimede anne babaların çocuk isteme arzularından ve Allah'a karşı bir adak gibi "Allah'ım kusursuz, sağlıklı, güzel bir evlat verirsen elbette şükredenlerden oluruz." dediklerini ancak evlat dünyaya geldikten sonra evlatları sebebiyle Allah muhafaza şirke düştüklerini bizlere anlatıyor ve putların zerre kadar fayda veremeyeceğini Rabbimiz bizlere aktarıyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi nefan kelimesidir. Nefan fayda demektir. İkincisi de zarran kelimesi bu da zarar demektir. Nefan ve la zarra Darran ve la nef'a şeklinde de gelir. Nef, fayda, menfaat. Darran da zarar demektir. Üçüncü kelimemiz. La yahlugu fiilidir. Halaka yahlugu. Şu bölüm fiil muzaridir. Burada nefi ilasıdır. İkisi beraber nefi istikbal diyoruz. Halaka yarattı. Yahlugu yaratır. La geldiği zaman la yahlugu yaratmaz demektir. Bu la bazen nehi lası olabilir. Yani yasaklama lası olabilir. O zaman da bu sonu cezm olur. Yani la yahluk olur. Manada yaratma anlamında olur. La yahluku harekeli geldiğine göre nefi istikbaldir. Dolayısıyla la yahluku yaratamaz demektir. Dördüncü kelimemiz ercül kelimesidir. Ercül riclun kelimesinin cemisidir. Riclun ayak demektir. Ercül ayaklar demektir. Ve son kelimemiz eyd kelimesidir. Bu da yedün kelimesinin cemisidir. Yedün el demektir. Eydin veya eydün eller demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul habibim söyle. Sana gelen ve saçma sapan taleplerde bulunan, kıyametin ne zaman kopacağını soran o müşriklere de ki La emlikü ben malik olamam, sahip olamam. Li nefsi nefsim için neye nef'an bir faydaya ve la zarran hiçbir zarara yani bana gelecek hiçbir faydayı veya hiçbir zararı bilemem. Ben malik olamam kendime bu konuda. İlla ma ancak o şey müstesna ki şâe diledi kim Allahu Allah. Allah'ın dilediği müstesna ben kendim için ne bir fayda ne de zarara malikim. Yani Allah'ın dilediği haricinde ben kendim için ne bir fayda sağlayabilirim ne de zararı def edebilirim. Velev küntü eğer olsaydım, e'lemu biliyor olsaydım neyi? El-gaybe, gaybı yani ileride neler olacak bunu biliyor olsaydım. Lestekthertu elbette çokça yapardım, çokça kazanırdım. Minel hayri, hayrı, malı, dünyalık şeyleri çokça kazanırdım. Yani ileride ne olacağını bilseydim ben ona göre tedbir alırdım. Kendime zarar verecek şeylerden kendimi korurdum. Fayda sağlayacak şeyleri daha fazla elde ederdim. Ama ben ileride ne olacağını, gaybı yani bilinmeyen şeyleri bilme gibi bir durumum söz konusu değildir. Eğer bilseydim başıma hiçbir zarar gelmezdi. Niye? Çünkü zarar geleceğini bildiğim için ona göre tedbir alırdım. Bu şekilde söyle onlara. Ve devamında da zaten ve <laughs> niye bana da dokunmazdı esu <laughs> kötülük dokunmazdı. Ona göre tedbirimi alırdım. Herhangi bir kötülükle, sıkıntıyla, zorlukla karşı karşıya kalmazdı. İnene ene ben değilim illa ancak nezirun bir uyarıcıyım ve beşirun ve müjdeleyiciyim kim için li bir kavim için öyle kavim ki yu'minune iman ediyor. İman eden bir kavim için ben müjdeleyici ve uyarıcı bir peygamberim. Bunun dışında gaybı bilmek gibi bir durumum söz konusu değildir. Allah'ın bildirdikleri elbette istisna edilmiştir. İlla maşallah ifadesinde. Habibim, Resulüm, Peygamberim o müşriklere de ki ben kendim için Allah'ın diledikleri müstesna ne bir faydaya ne de bir zarara malikim. Eğer gaybı biliyor olsaydım hayrı çok yapardım ve bana bir kötülük dokunmazdı. Ben ancak ve ancak inanan bir kavim için müjdeleyici ve uyarıcı bir peygamberim. Benim görevim budur de o müşriklere onlar seni tanısınlar. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu insanın yaratılma aşamasından bahsediyor ve buyuruyor ki Hüve o Allah ellezî öyle bir Allah'tır ki halaka yarattı kimi küm sizi neden min nefsin vâhidetin bir nefisten yarattı. Kim o? Adem Aleyhisselam. Ve ceale yarattı minha ondan o nefisten yani Adem peygamberden. Adem peygamberin o kaburga kemiğinden yarattı. Kim yarattı? Zevceha eşini Havva'yı yarattı. Niçin? Liyesküne huzur bulsun diye meyletsin diye ileyha ona. Yani o Adem peygamber Havva annemize meylessin, meylesin aralarında sevgi muhabbet olsun diye biz yarattık. Zaten ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ayeti kerimesi de onu ifade ediyor. Allah'ın büyüklüğünün alametleri çoktur. Başka bir alamette istiyor musunuz? Allah sizi bir nefisten yarattı ve size kendi türünüzden eşler yarattı. Onunla sevgi ve muhabbet de buluşuyorsunuz. Birbirinizi seviyorsunuz. Hiç tanımadığınız, belki de ömrünüzde görmediğiniz birisiyle nikah akti yapıyorsunuz. Allah ve Resulünün tarif ettiği o aile kurumuna uygun bir hayat sürdürüyorsanız Allah aranızda sevgi koyuyor, muhabbet koyuyor. Çok güzel bir şekilde Hayat sürüyorsunuz. Allah'ın büyüklüğünün alametlerinden birisi de budur. Tanımadığınız kişilerle bir arada olmak ve sevmek. Ama hocam biz sevemiyoruz diyenler varsa o zaman kalbe sevgiyi yerleştiren ve ceale beynekum meveddeten ve rahme aranızda sevgi yaratan Allah'tır buyuruyor ya. Allah'ı memnun etmenin derdinde olun. Allah'a güzel kul olun ve aileniz Resulullah'ın ailesi gibi olursa Allah mutlaka o kalbe sevgi ve merhamet koyacaktır. Allah hepimize bütün evli olanlara, ailelerine mutluluk ve saadet nasip eylesin. Şimdi çocuk olma evresini Allahü Teala çok kapalı ve çok nezih bir ifadeyle anlatıyor ve buyuruyor ki فَلَمَّا تَغَشَّى Ne zaman ki o erkek kaplayıp bürüdü, kimi ha o hanımını hamelet o kadın da taşıdı hamlen hafifen hafif bir yük taşımaya başladı yani nutfe oluştu karnında efendim o e, rahminde bir çok hafif bir şey oluştu ama dikkat e, if, burada ifadeye dikkat ne zaman ki onu sarıp bürüdü şeklinde çok nezih bir ifade Femerrat o kadın da dolaştı bihi o yüküyle dolaştı zaman geçti. Felemme efkalet ne zaman ki o yük ağırlaştı artık çocuğun olacağı anlaşıldı. Deave tesniyedir bu. O ikisi yani anne baba dua etmeye başladılar. Kime Allah'a Allah'a ondan bedel Rabbehüme Rableri olan Allah'a dua etmeye başladılar ve dediler ki Le in ey Allah'ım eğer bize verirsen salihan salih bir evlat kusursuz yaratılışı güzel bir evlat verirsen lenekunenne kesinlikle biz oluruz mine şakirine şükredenlerden oluruz dediler. Devamı felemma ata ne zaman ki Allah verdi huma o anne babaya o karı kocaya salihan Salih kusursuz düzgün bir evlat verdi. Ceala o anne baba kıldılar. Lehu Allah için şuraka ortak koşmaya başladılar. Hangi konuda? Fima o konudaki ata Allah verdi huma o ikisine. Allah'ın kendilerine verdiği evlat hususunda Allah'a ortak koşmaya başladılar. Allah'a yalvardılar. Yalvarmalarını unuttular şükreden değil nankör olan birileri oldular. Feteala yüce oldu Allahu Allah neden amma o şeyden ki yüşrikü ortak koşuyorlar Allah onların ortak koştuklarından münezzehtir yücedir ve hiçbirisini hak etmez Allahımız yaratandır yaşatandır ve şükredilmesi gereken bir zattır. Toparlayalım, birkaç şey söyleyelim ondan sonra. Sizi tek bir nefisten, yani Adem'den ve ondan da kendisiyle huzur bulması için eşi Havva'yı yaratan odur Allah'tır. O erkek ne zaman ki hanımını sarıp bürüdü, hanımı hafif bir yük taşımaya başladı ve onunla dolaştı. Ne zaman ki yükü ağırlaştı, yani artık çocuk ana rahminde büyümeye başladı. O anne baba Rableri olan Allah'a dua etmeye başladılar ve dediler ki: "Eğer bize salih, kusursuz, güzel bir evlat verirsen elbette biz şükredenlerden oluruz." dediler. Allah kendilerine salih evlat verince de o salih evlat hususunda Allah'a ortak koşmaya başladılar. Ama Allah onların ortak koştuklarından çok fazla yücedir. Onların efendim ortak koştuklarından münezzehtir yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Buraları zaten anladık. Tek bir nefis Adem Aleyhisselam ondan eşi Havva valide yaratılıyor. Huzur bulmaları için yaratılıyor. Bunu da az önce ifade ettik. Bu ifadelerden sonra ne zaman ki Allah kendilerine salih bir evlat verdi hemen ortak koşmaya başladılar. Ne demektir? Cahiliye döneminde aynen böyle Allah'a yalvarıyorlar. Ya Rabbi salih düzgün bir çocuk ver diye. Allah düzgün çocuk verince bu sefer Abdül Uzza, Uzza'nın kulu gibi böyle saçma sapan Allah'a ortak koşulan putların isimlerini vermeye başlıyorlar. Tabi bu ayeti güncellemek de lazımdır. Bu ayet-i kerime bize neyi gösteriyor? İnsan zor durumda kaldığı zaman elini açar Allah'a yalvarır çeşitli adaklarda bulunur. Allah'ım şu sıkıntıdan bizi bir kurtar. Tamam ya Rabbi sana kul olacağız. Ya Rabbi şu hamileliği hayırlısıyla bir sona erdir. O çocuğu ben çok güzel evlat yetiştireceğim der insanoğlu boğulacağı zaman ya Rabbi buradan bir kurtar tamam her türlü duayı aklına getirir. Hatta çok basit bir şey söyleyeyim. Üniversite sınavına girecekleri zaman dua ederler, yalvarırlar, yakalırlar ama sınav bittikten sonra Allah'ı haşa hiç tanımamış gibi davranmaya devam ederler. İnsanoğlu böyledir ama Allah buyuruyor ki öyle olmayın. Ben size o istediklerinizi verince siz bana ortak koşmayın. Şimdi evlat istemek elbette evlat büyük imtihanlardandır. allah Teala çocuklarımızı çocuklarımızla olan imtihanımızda bize başarılar nasip eylesin. Hele hele bu zamanda çocukları yetiştirmek gerçekten de çok zordur. Uğraşmak lazım, gayret etmek lazım, ölçüyü kaçırmamak lazım. Malumunuz daha yeni bir şey gördük. Antalya'da Kur'an-ı Kerim'e tekme atan haşa bir çocuk gördük. Ya Rabbi ne hale geldik. Ettuğlukuna بما فعل السفهاء ومنا ya Rabbi bu sefihlerin yüzünden bizi helak mı edeceksin diye Allah'a yalvaralım. Değerli kardeşlerim bu neyin neticesidir? Bu anne babanın ciddi olarak ilgisizliğinin neticesidir. Eğer bir de öğretmenleri Allah muhafaza Allah'ı tanımayan birileri ise ve çocuğu biz hiç sadece dünyalık meşgaleler peşinde koşarken çocuğumuzu ihmal ettiysek, onu internette baş başa bıraktıysak, kiminle arkadaşlık ettiğini, kiminle takıldığını, kimi takip ettiğini takip etmediysek, olacağı budur. Rabbim bizleri öyle imtihanlarla imtihan eylemesin. Çoluk çocuğumuzu güzel yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Tabii kimileri çok çocuk olsun ister. Kimisi çocuk olmasın ister, kimisi kızı olsun ister, kimisi erkek çocuğu olsun ister. Bunların hepsi birer imtihan vesilesidir. Allah'tan en hayırlısını istemek gerekir. Eüşriküne <laughs> ortak mı koşuyorlar? Neyma o şey ki la yahluku yaratamaz şeyen hiçbir şey ve hum, halbuki o ortak koştukları yuhlaqune yaratılmıştır icat edilmiştir yaratılmış olan bir şey hiçbir şey yaratamıyor kendisi yaratılmış bunlar nasıl Allah yerine koyuluyor Allah'a ortak kabul ediliyor ve la o taptıkları güç yetiremezler Lehüm kendileri için nasran bir yardıma hiçbir yardıma güç yetiremezler ve la enfusuhum kendilerine de Yansuruhuna yardım edemezler. Yani o putlar kendilerine bile faydaları dokunmaz. Veyahut da o taptıkları şeyler neyse artık kendilerine bile faydası olmaz. Putu düşünün bir kuş gelip başına pisleyecek ona e, git diyemiyor mesela. E, böyle birilerine böyle bir puta nasıl tapılabilir Allah buyuruyor. Ve in eğer çağıracak olsanız kimi hüm onları ilel hüda hidayete çağıracak olsanız la yettabi'u tabi olamazlar küm size tabi olamazlar sevaun eşittir aleyküm size ed'avtumu dua etmeniz hüm onlara em yahutta entüm siz samitun susar olmanız yani siz ha susmuşsunuz ha onlara dua etmişsiniz onlara yalvarmışsınız yakarmışsınız bir şeyler istemişsiniz Hiçbir farkı yoktur. Yani size hiçbir türlü fayda veya zarar veremezler. İnnellezine muhakkak o kimseler ki teduune dua ediyorsunuz. Mindunillah. Allah'tan başka dua ettiğiniz, yalvardığınız o putlar var ya. İbadun. Onlar da kullardır. Emthalüküm. Sizin gibi yaratılmış kullardır. Fedu'u. Dua edin. Hüm onlara felyestecibu onlar da icabet etsinler leküm size inküntüm eğer iseniz sadiqine sadık iseniz hadi bakalım dua edin de duanıza icabet etsin. Bir şey isteyin de versin bir zararı sizden def etsin öyle bir şey olmaz onun için onların peşine gitmeyin Allah buyuruyor. Elehüm, elehüm, onlar için var mıdır? Erculun ayaklar, Yemşune yürüyorlar biha. Kendileriyle yürüyeceği ayakları var mı? Em yoksa lehum onlar için var mıdır? Eydin eller yabdşune tutuyorlar biha. Kendisiyle bir şeyleri tuttuğu, hatta kendisine gelecek zararları engellediği bir elleri var mı onların? Böyle bir güçleri var mı? Burada eğit güç manasında da kullanılabilir. Em yoksa lehum onlar için var mıdır? Eyunun gözleri var mıdır ki yubsirune görsünler biha onlarla. Yani kendileriyle görecekleri bir gözleri var mı? Em yoksa lehum onlar için var mıdır? Adanun kulaklar var mıdır? Yesmeune işitiyorlar biha. Kendisiyle işitecekleri kulakları var mıdır? Yoktur. Kul Habibim söyledi ki, Üdü'ü çağırın şurakâeküm. Bütün ortaklarınızı Allah'tan başka ibadet ettiğiniz ne varsa hepsini çağırın. Sümme sonra da Kidu tuzak kurun ni bana fela ne bana mühlet vermeyin. Yani elinizden geleni arkaya bırakmayın. O putlarınız sayesinde putlarınızın yardımıyla bana bir şeyler yapın o zaman yapamazsınız. Onların ne eli var, ne gözü var, ne kulağı var, ne ayağı var, ne de bana ve size verecekleri zarar ve fayda var. Ey müşrikler bunları bırakın, bunların peşine gitmeyin. Evet, şuradan itibaren toparlayalım. Allah'tan başka taptığınız o şeyler var ya sizin gibi kullardır yani yaratılmışlardır. Hadi eğer sözünüzle sadık iseniz onlara dua edin de onlar size icabet etsin bakalım. Onların kendileriyle yürüyecekleri ayakları var mıdır? Onların kendisiyle tutacakları elleri var mıdır? Kendisiyle görecekleri gözleri, kendisiyle işitecekleri kulakları var mıdır? Yoktur. Habibim de ki bütün ortaklarınızı çağırın. Sonra bana tuzak kurun. Elinizden geleni yapın bakalım bir fayda veya zarar sağlayacak mısınız? Özellikle zarar sağlayacak mısınız? Peki bu ifade ne için geldi? Şunun için geldi. Müşrikler diyorlardı ki bak putlarımız aleyhine çok fazla konuşma. Onlar seni çarparlar diyorlardı peygamberimiz aleyhisselam'a. Allahü Teala peygamberimize hitaben buyurdu ki: "Habibim korkma. Zaten korkmuyorsun da onlara meydan okuyabilirsin." De ki bütün ortaklarınız gelsin. Elinizden gelen ne varsa hadi bakalım çarpsın bakalım bizi neyi çarpacak? Çarpamaz. Kendilerine bile faydası yok. Kendilerine gelecek ufak bir zarardan bile haberi olmayan şeyleri bırakın. Evet günümüzde biz puta tapmıyoruz ama Allah varken başkalarına güvenebiliyoruz. Başkalarının peşine gidebiliyoruz. Dünyalık olarak malın, mülkün, makamın peşine çok koştuğumuz oluyor. Allah buyuruyor ki: "Bırakın onları. Onların hiçbir şeyi yok. Bütün güç kuvvet bende. Benim adamım olun. Cennette benim, cehennemde benim. Dünyada benim, ahirette benim. Siz beni memnun etmenin gayretinde olun, gerisi kolay." Allah kendisini razı eden memnun eden kullarından eylesin bizleri Allah'a emanet olun